Evet, bakın her iki tarafı da aynı şekilde yaptım. Şimdi tekrar tam ortadan ilmeklerimi ayırdım. Bu sağ taraftaki ipimi, en baştaki ipimi alıyorum. Sol taraftan bir ip alarak düğüm atmaya başlıyorum. Bakın iki tane düğüm. Şöyle. Bu e, sol elimdeki ip sabit kalacak. Bir sonraki ipimi alıyorum. Tekrar iki tane düğüm atıyorum. Bir sonraki ipimi alıyorum. Şöyle düzeltebiliriz. Bakın burada en sona bir tane yapmıştım. Bunu da iki tanesini alıyorum. Bu iki tane ipimle de düğüm atacağım. İplerimi alıyorum. Şöyle atıyorum. Şimdi burada en başta düğüm attığım ipimi sağ elime alıyorum ve şimdi de bu tarafa doğru düğümlerimi atacağım.
Burada da aynı şekilde dört tane ipin iki tanesini örüyorum. iki tanesi kalıyor arkadaşlar. Şimdi bu iplerimizi, ortadaki iplerimizi şöyle bir düzeltelim. Evet. Şöyle. Şimdi bunu da örmüşüm. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane model kuracağım. Şöyle iki, dört, beş tane ipi bu taraftan alıyorum. Pardon, dört tane. Bakın bu taraftan dört tane ip aldım. Bu taraftan da dört tane alıyorum. Düzgün bir şekilde düzelterek. sekiz tane ipim oldu. Şimdi bu sekiz tane ipi şunları düzeltelim. Şöyle. Bakın sekiz tane ortada ipim oldu. Tekrar buradan iki tane ip alıyorum. iki tane de buradan ip alıyorum. Aynı burada yaptığım düğümü buraya yapacağım. Bakın şöyle iki tane ip ile yapıyorum. Şöyle düzelteceğiz tabii ki bunu. Evet.
Aynı şekilde ikinci düğümümü de atarak şöyle tekrar şöyle düzeltelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradaki ipimizi alıyoruz. Bakın bu düğüm attığım iki tane ipim duruyor. Şöyle iki, dört. Bunu toplayalım arkadaşlar. Bu iki tane ipi kenara alalım. Bu iple şöyle düğüm atalım. Şimdi buradaki düğüme attığım ipi aldım. Buradaki arkadaşlar bakın iki, dört, beş, şunu ayırıyorum. iki, dört, beş. Bakın iki, dört, beş. beşini bir yere, beşini bir yere ayırıyorum. Bu ortadan gelen bağladığım ipleri. Şimdi bunları düğüm atıyorum.
Evet, şöyle biraz sıkılatalım. Evet. Şimdi aynı işlemi diğer taraf için yapacağım. Bakın şuradan gelen iki tane ipim var. Bunu alıyorum. Bakın şu aradan gelen ipimi ayırdım. Bu bağladığım ipimi alıyorum. Şöyle düğümlerimi atmaya başlıyorum. Evet. Şimdi şöyle tekrar devam ediyorum. Buradan gelen ipi alt taraftan aldım. Buradan gelen ipin üstünden iki düğüm atıyorum. Şöyle. Ucunu da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bakın şimdi şöyle şunu şöyle yukarıya doğru alalım. Bakın bu baştan dört tane ipimi alıyorum. Şöyle en baştaki dört tane ipimi alıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Buradaki kalan ipler ziyan olmayacak kesinlikle arkadaşlar. Farklı şeylerde kullanacağım. Dediğim gibi biraz daha dört buçuk metre değil de üç seksen kesebilirsiniz. Şimdi bu düğümümü attım. Yandan dört tane daha alıyorum ip. Tekrar düğüm atıyorum.
Tekrar diğer taraftan da dörder tane şöyle düğüm atarak bakın iki, dört, son dört taneyi de düğüm atıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle şunları çıkaralım.
Evet, şimdi şu yanları birleştireceğim. Şöyle. Şu ipi biraz kaydıralım. Şöyle bakalım. Şimdi bu kenardan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Şöyle yirmi üçüncü ipi bakın yirmi üç bu, yirmi dördüncü ipten şöyle tığ yardımı ile bu kenardaki ipimi geçiriyorum. Şöyle şunu şuradan geçireceğim. Evet. Bakın. Buradaki ip bu. Şimdi şöyle tekrar şuradan geçiriyorum. Buraları birleştiriyorum. Karşılıklı olarak arkadaşlar yapacağız. Önce yanları dikip sonra püskülleri keseceğiz boyunu ölçmek için. Tekrar aynı yerden geçireceğim. Şimdi tam şöyle şuradan ipimi içeriye alıyorum.
Şuradaki aradan, herhangi bir aradan arkadaşlar, şöyle şuradan da olabilir. Bakın şu ipimi aralardan geçireceğim. Şimdi bakın diğer tarafı da aynı şekilde dikeceğiz. Şöyle bakın, çevireyim ben. Aynı şekilde bu tarafı da dikelim. Sonra da kapağı püskülünü keseceğiz, ölçüp keseceğiz ve askısını yapacağız. Evet arkadaşlar, her iki yanı da diktikten sonra şimdi şöyle şurayı da düzeltelim. Şimdi kapağı kapatıyorum. Evet. Şöyle düzeltiyorum. Evet. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Püsküllerini de yaptım. Şu biraz uzun olmuş. Evet. Şimdi çantamızın sapına başlayacağız.